Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. <coughs> Bugünkü video görselde istek üzerine motorlu testere zincir bilemesi yapacağım. Bu bilemeyi 50 bizzat takipçilerimiz istedi. Öğlende makarnaya sos yapmıştım. Bugünkü video görselde kanalımda istek üzerine zincir bilenmesi ve dikkat edilmesi gerekenlere vurgu yapacağım. Motorlu testerede zincir bileme hataları vardır. Bir tarafta yere bastırıyorlar, bir tarafta ise yukarı çekiyorlar. Yani bir tarafı yere bastırdığınız tarafın üst kısmı almıyor, üst kısmını almayınca üst kısmında incelme oluyor ve eğriliyor aşağıya. Bu yüzden büyük ağaçları keserken yanlama yapıyor, sıkışma yapıyor. Bazen de şurada siperleri var, yani odunu ne kadar alacağına dair şurada şu parçacıkları bazen fazla alıyorlar, odunlarda takılma falan yapıyor. Ağaç keserken bir taraf taşa vuruyorlar. Taşa vurdukları zaman 1 milim ila 1,5 milim arası öne doğru eğrilme oluyor. Şu köşe var ya, böyle içe doğru eğrilme oluyor. O yüzden de odunu yan kesiyor. O eğrilmeyi gidene kadar bileylemezseniz yine sürüp attığınız zaman yine aynı yapacaktır. O eğriliği bitirmeniz gerekiyor. <clears throat> Ayrıca bu tarafındaki eğrilmeyi bitirene kadar eğleme yaptığınız zaman diğer tarafı da aynı boyda yapmanız gerekiyor. Farklı farklı boyda yaparsanız eşit almayacaktır. Çünkü bu siperler aynıdırlar bunlar. Eğer zincir biletledikçe aşağıya doğru gider, aşağıya doğru. Bakın aşağı doğru eğim var. Bu taraf iyice alındığı zaman bu taraf alır odunu, bu taraf almadığı zaman da dönme yapar. Yani demem o ki en ince bir şekilde, yani dikkatlice her iki tarafı aynı ölçüde bileylemeniz gerekiyor. Genelde orman işlerinde makineye veya mengeneye kıstıramazsınız. O yüzden ben genelde iki tarafı da aynı yönden yaparım. Bacak arasında motoru arıyorum. Ondan sonra böyle eğiliyoruz. Bir tarafı bu şekil bitirdikten sonra bazen E'yi de çeviriyoruz yaparken. Bir taraf bu şekilde bitirdikten sonra ikinci tarafı da yapıyorum. Aynı bu şekilde. Ayak arasında alın motor daha sağlam sıkı duruyor.
Motor E'ye kadar hangi açıda eğimli tutacağız derseniz zincirin üzerinde zaten bir çizgi var zincirin üzerinde. Hem oraya kadar kullanabilirsiniz hem de o şekilde, yani o zincirdeki çizginin duracağı şekilde E'yi aynı o şekilde tutarsınız. Mesela bak çizgi böyle duruyor. Bileylerken de E'yi bu şekilde tutarsınız. Diğer tarafı da böyle bileyleriz biz. Ben genelde bu şekil yapıyorum. Bazı insanlar motoru ters çeviriyor. Bu da eşit olmamasına sebep olabilir. Eğer zinciriniz pek kötü değilse 2-3 defa böyle eğlersiniz. Aslında mengene üzerinde daha kolay oluyor. Sıkıştırdım mı? Yani size video gösteriyorum. Şimdi aşağıya almamız gerekiyor. Belki bir deneyelim. Belki de şurada yapalım yerde. Evet. Yani şu şekilde. Umarım görebiliyorsunuzdur umarım. Böyle yapıyoruz bak. Böyle yaparım. E'yi de döndürüyoruz. E yaparken. Yani eğlerken şöyle döndürüyoruz. Bak böyle döndürüyoruz. Ondan sonra diğer tarafı yaparken de aynı şekilde E'yi çevirerek yapıyorum. Evet, bu kadar gösterdiğim yeterli. Bundan başka türlü kolay yönden yapmayı isteyenler var. Tabi ellerinde şarjlı olanlar vardır. Bunlar da YouTube'da görmüşsünüzdür belki de. Böyle yaparlar. Ama makineyi bir yere sabitlemek gerekiyor yine de.
En dikkat edilmesi gerekenler ne demiştim? İki tarafta aynı ölçüde eğlemeniz gerekiyor. Siperlerini de alırken aynı ölçüye almanız gerekiyor. Ben bunu genelde ispirelle alıyorum. Spirelle alıyorum. Cırt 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 azıcık azıcık alıyorum. Ondan sonra eğer buralarda çok fazla eğrilmiş varsa, eğim varsa şu köşelerde, gördüğünüz şu köşede eğim varsa buradaki eğimin gidene kadar alıyorum. Karşı tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Sadece bu taraf yaptığınız zaman olmaz elbette. İki tarafı da yapmanız lazım. Bu arada çay içiyordum. Eğer içiyorsanız afiyet olsun. Bugün iş yerinde tek kaldım. Bir hafta tek olacağım galiba. Bazen aramalıyım. Telefonlar geliyor. Bunlara cevap veremiyorum. Özellikle özelden, Messenger'den arama yapıyorlar. Birçoğu sanırım bilmiyorlar işitme kaybım olmadığını. Ama tamir soruları, özellikle tamir soruları olduğu zaman kanalımın yorum kısmına bırakırsanız dönüm yapmaya çalışırım. Bazen dönüm yapamadığım, dönüş yapamadığım ya da görmediğim de olabilir. Bunun sebebi <clears throat> sadece bir kanal değil. YouTube var, Instagram var, TikTok var, Facebook var, Facebook ana sayfa var. Bunlarda da sorular soruyorlar. Hepsine yetişemiyorum genel olarak. Elimden geldiğince de yetişmeye çalışıyorum. Anlayışınız için teşekkür ederim. Tabii benden daha iyi zincir bileyleme yapabilenler vardır. Mengeneye kıstırıp daha güzel olur. Ya da zinciri söküp zinciri de mengeneye kıstırıyorlar. Motor wow, jilet gibi kesebiliyor. Neyse arkadaşlar, bilgim dahilinde ufak tefek bilgiler verdim. Belki yeterlidir. Belki bu siperleri fazla taşlarsanız, ispirelle falan fazla taşladığınızda motor tepme yapacaktır. Bu da tehlikeye yol açar. Bu yüzden dikkatli olun. Zincir bittikçe o siperler yüksekte kalacaktır. Odunu daha az alacaktır. Yani daha ince çapak yapacaktır, ince alacaktır. O siperleri azıcık ayarladığınız zaman biraz daha yüksek çapak yapacaktır. Ama aşırıya gittiğiniz zaman takılma olur. Özellikle ince odunlarda çok aşırı takılma olur. Buna da dikkat edelim. Bir de motorlu testereyle ağaç keserken, odun keserken birinin tutmasını sağlamayın. Yani eliyle odun tutturmayın. Tepme yaparsa, eğer bir yerini keserse sadece bir kere sürtünse yetiyor. Aşırı derecede tehlikeli bunlar. Ayağınızda uzatmayın mümkünse. Bir yere sabitleyin, öyle kesin. Yani kader deyip geçmeyelim, önlemimizi alalım. Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.